Göre biraz sistem belirledik. Ve şimdi bugün de tuttu. Şeyde de tuttu. Malatya'da da tuttu. Burada da. Ama bugün özellikle hep söylüyorum, öndeki adamlar biraz daha hareket olmuş olsaydı biz bugün maçı kazanırdık. Yani öndeki adamlarımız. Ama çok zor bir süreçten geçiyorum biliyorsun. Herkesin beklentileri farklı ama yani siz de takdir edersiniz şimdiye kadar bunun mücadelesi bile yapılmıyordu yani. Kaderci, mağlubiyeti kabul eden bir takım hüviyeti vardı. Ben şunu söyledim, böyle oyunculara çalışmayacağım dedim. Düşebiliriz veya kümede kalabiliriz ama sahada bir karakter olması gerekiyor. Çünkü karakter yeteneği yönetir. Karakteri yoksa yeteneği yönetemezsiniz. O oyuncularda da şu andaki mevcut oyuncuların hepsinde de var. Hepsine de teşekkür ediyorum. Çok saygılı, kuralcı, disiplinli gidiyor. Cami olarak bence bulunduğu yeri hak etmeyen bir Erzurumspor var. Ben ilk defa çalışıyorum. Bunu samimiyetle söylüyorum. Çok da samimi bir insan çünkü. Beni tanıyanlar bilir. Hem kulüp yapısı olarak hem de bize sundukları imkanlar olarak, cami olarak bulunduğu yer hak etmiyor. İnşallah buradan bir an önce çıkarız arkadaşlar. Hep beraber. Desteğe ihtiyacımız var. Şu anda içinde bulunduğumuz ortamda tabii ki eleştiri olacak. Tabii ki hatalar yapılacak ama bakın unutmayın, bunu siz daha iyi anlatırsınız insanlara diye düşünüyorum. Şu anda itibaren bir lig oynayacağız. Yani 24 tane maç. Bir lig oynayacağız bayağı. 10 tane galibiyet bizi belki de kümede bırakacak. Belki de bırakır yani. Tabii. 8 ile 10 arasında. Bunu da alabilecek. İşte yapacağımız bundan sonraki takıma destekle, takviyelerle neyse ondan sonra gerekli olan yerlere yapıp en iyi şekilde buradan çıkarmaya çalışacağız. Herkese desteğe ihtiyacımız var. Yani eleştiri ya ben çok varım da şimdi zaman <laughs> değil yani. Teşekkür ediyorum. Var mı? Sağ ol.